Merhaba arkadaşlar, bugünkü hoş geldiniz. Bugün Portekiz Devleti ile oynayacağız. Kendisinin liderinin ismini okuyamıyorum gördüğünüz gibi.
Ronaldo'yla ülkeyi yöneteceğiz.
Ronaldo ile şüpheli. Ronaldo. <laughs> Portekiz yanlış, Ronaldo doğru.
Aga beni ülkeye soksana. Ay beni işini soksana videoyu.
Ne diyor?
Ülkeye değil videoya.
Videoyu nasıl sokayım ha, buradasın.
Ya öyle değil ya.
Buradasın. Nasıl değil?
Konuşsana.
Burada gördüğünüz 8 veya sen kaç yaşındaydın?
9 yaşında.
9 yaşındaymış. Biri Cuguli. Kendisi benim kuzenim olur.
Ay geldik bir yere, nereye geldik?
Burası bizim ülke, akıllı.
Ha.
Benim sanki bir tane kölem vardı ya.
Şimdi köyümüz kim?
Kölem yok.
Köyüm yok.
Kölem yok. Kölem yok.
Şimdi ne yapalım kadar? Ülkemiz yanıyor mu?
Portekiz. Ya hedefler. Bir, köle bulacağız.
Ülkemiz
Portekiz. Yanlışlıkla Ronaldo falan yazmayın.
en iyi oyuncu Ronaldo. Benim dostum.
Ülkemizdeki ön oyuncu Ronaldo.
Anlatmıyorum sonrasında da.
Ha.
Bizim bunları kaç dakika yapacağız?
Bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Ne zaman sıkışırsak o zaman bırakarız ben.
Dur. Ülkemiz Portekiz.
İlk hedef. Yaz. Köle düz olacak.
Bir.
Aslında ben bunun için çok iyi bir ülke biliyorum.
Kim?
Lübnan.
Aga o zaman onunla başlıyor ki.
Köle alacağımız ülke lan.
Ha, tamam dur.
Ama onun için Almanya'yla benim kardeş olmam lazım.
Bir, kim olacak? İki.
İki. Ülke ayakta kalacak.
Ya oğlum, onu boş ver.
Heh.
Dur, saldırdığımız kişileri yaz.
Daha tarafsız duruyordum biz.
Dur, şeyimiz, ordumuz. Ordumuz kaç kişi?
Aa, bizim köyümüz var ki lan zaten.
Kim?
Aa, şurada Angola var.
Anlamıyor oğlum.
Bir de Mozambik var. Hatta ben şunları şöyle yapıyorum. Bak buralar benim toprağım ya.
Yok oğlum, neyse.
Burayı benim toprağım değil, kölem yapacağım. Ha ben burada Afrika'da niye toprağım olsun benim? Ben burada köle salacağım. Köle saldım abi buraya Angola.
Angola.
Bir de şuraya Mozambik'i de salacağım.
Portekiz.
Benim farklı kölelerim de varmış lan.
Orada Çin var, geldi anladı. Çin ya.
Burada Çin'de bir tane şeyim var oğlum. Öyle gerçek Çin değil.
Dur bir dakika dur.
Tamam artık iki kölemiz var.
Bir köle oldu.
Şunu Artık iki tane kölemiz var.
İki köle olacak yapıyorum.
İki kölemiz oldu.
Evet, tamam yaptım.
Bak bir tanesi Angola. Başkan da tam Afrikalı ya.
2.
Yani bence bu başkanı seçelim, çok şey yapmışlar yani.
1. İki köle olacak.
Ama başkanı çok güzel. Görüyor musun? Tam Afrikalı. Başkanını çok güzel seçmiş adamlar.
1. İki köle olacak. Bu evet oldu.
Evet. Bir, Mozambik.
Şimdi. Köle.
Mozambik'in başkanı niye kadına benziyor?
Onu bir dur lan, köleleri yazacağım.
Yaz, Angola. Bu sefer düzgün yap. Lütfen ya. Angola.
Köleler.
Angola.
Angola.
Gola.
Gola. Angola.
İkincisi Mozambik.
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 Sen bana yapma ya, boşver.
Yani yanlış yazacağım değil mi o yüzden?
Tamam.
Aa tamam, şimdi bir tarafa falan katılabiliyoruz değil mi abi?
Evet. Kimlere katılıyor?
Kimlere katılalım?
Kimlere katılıyor?
Almanlara katılırsak bence daha iyi olur.
Köleler. Angola, Mozambik.
Almanya'ya mı kazan? Almanya'ya mı gidelim?
Köleleri söyleyeyim mi?
Mozambik'le şey işte oğlum, Angola.
Yok. Mozambik değil.
Ne?
Angola, Mozambik.
Mozambik işte oğlum, hayvan mı? Almanya'yla ben kardeş olursam çok uzun sürer.
Mozambik. Tam bik yapıyorum ya. Ah bik. Mozambik.
O yüzden kısa yoldan gideceğim.
Kimle kardeş olacağız?
İngiltere'yle.
Tamam.
Ama abi ben İngiltere'yle kardeş olursam bu bununla kardeş oluyor. Tamam mı? Bu beni yiyor. O yüzden ben Almanya'yla kardeş oluyorum.
Türkiye'de ol.
No. No, no. Tamam sakin ol.
Oğlum biz Portekizli yok. Ülkemiz Portekiz. Ben Portekiz Milli Marşı yapacağım.
Niye açıyorsun oğlum?
Portekiz Milli Marşı yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet. Şöyle 2 dakika bir şey konuştuk da.
Peki başka bir şeyle konuşmuşuz öyle dedik. Ben niye devam ediyorum ondan? Heh oldu.
Geldim.
Gel.
Ha ha.
Benim başka nerede kölem var? Sanmıyorum abi.
Neyse tamam dur.
Abi ben buna savaş ilan edeyim mi?
Kime?
Sırf bak köle bulmak için bir ülkeyi salmam lazım.
Köleler isyan çıkarmıyor değil mi?
Çıkarabiliyor.
Ha. O zaman onlara savaş açalım.
Bak
Ama biz kime savaştayız?
İngiltere'ye ben savaş ilan edeceğim. Almanya'yla kardeş olacağım abi. Almanya daha mantıklı.
Fransa da yenildi zaten. Fransa Almanya'nın kölesi olur.
Almanya
Ben olacağız.
kardeş.
Müttefik yaz sen.
Almanya kardeş yazdım. Almanya. İngiltere neydi?
Düşman. Git artık. Yaklı bir dost istiyorum. Hem toprak hem de yaklı bir dost.
Daha kimler yapacağız çünkü.
Fransa
İngiltere.
ve İngiltere'nin köleleri.
Fransa.
Evet, Almanya. Göndersene lan şu teklifi. Lan şu teklifi göndersene.
Daha yok değil mi?
Yok. Lan şu teklifi göndersene artık.
Savaşta.
Heh, göndermiş.
Biz akşam yemeği yedik mi Efe?
Yani bir yere ne bileyim. Tamam, Almanlara katıldık. Şimdi ben bayağı köle haline geçirebilirim abi şurada.
Bizim önceki şey söyleyeyim mi? Önceki yazdıklarımızı.
Yok.
Söyleyeyim söyle.
Yok yok, söyleme oğlum.
Tamam.
İspanya'da savaşa katılsa çok iyi olacak abi. Abi ben 13 kişilik ordumu
Hadi tamam.
Kıbrıs'a göndereceğim.
Oo, ben yine oynayacağım ya.
Hayır.
Aynen ne olacak? Ne yaptın?
3 kişilik orduyu Kıbrıs'a göndereceğim.
Aa, Kıbrıs'ta mı savaşta? Kıbrıs. Ha, kölelere.
Köle bulmak için.
Ha.
Şimdi ilk önce ordu Suriye'ye gidiyor. Suriye İtalyanları. Oraya gidiyor. Tamam mı? Okey. Oradan da şeye gidecek. Oradan da Kıbrıs'a gidecek. Bence zeki. Zekice bir plan.
Evet. Ben şimdi sayıyorum. Dostlarımız Alesta. Alesta.
Markası niye öyle bilmiyorum.
Ülkemiz Portekiz.
Poitis. Poş.
Yapacaklar birincisi. İki tane köle olacak. Yanlış, ay doğru. Ay, yaptık yani. Şimdi savaştaki kişileri sayıyoruz.
Abi ben şuraya desteğe gideceğim ya.
Fıçarsa
Fıçans. O ne lan?
öyle yazmışım, ne bileyim dur.
Fıçansa. Aa, Belçika'yla ben savaşayım lan.
İngiltere
İngiltere. Güzel isim.
ve köleleyi
Köylü.
savaştayız.
Abi benim Afrika'da kalmış ordularım var lan.
Alanya.
Alanya.
Kardeş.
Alanya.
Alanya kardeş.
Alanya.
Alanya kardeş. Hayır be kardeş.
Abi ben niye Belçika'yı alamıyorum?
Kölelerimiz.
Bir, Osturklu Namizi.
Angola.
Lan bu. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver.
Mozambik. Ay yok, Mozancik.
Mercimek de yapalım mı?
Olur valla. Acıkmışım ben.
Afrika'da çok büyük bir ordumuz var.
Neyse güzel yaptık ya videoyu.
Afrika'da 3 kişilik bir ordumuz var.
Bu arada kimi ele geçirdik?
Şimdi şuraya alacağım.
Yapılacaklar daha var mı?
Ne?
Yapılacaklar. 2. Yapılacaklar 2.
2. Ülke ayakta kalacak.
Oğlum ülke ayakta zaten kalıyor. Bak yine unutturdum onu Efe. Oğlum ordumuz nerede bizim kaç kişi?
Burada Afrika ordularımızı bir sayayım. Kaçak Afrika ordularımız 4 kişi.
4.
Afrika'da 4 ordumuz var. Yaz.
Bazı vallahi.
Ben bunlara savaşta değil miyim? Ben niye ordu döndüm?
Afrika'da ordularımız çok fazla.
Evet. Gerizekalı, normalde ordumuz 13.
Ne?
Daha 13'lük ordu nerede oğlum?
Tamam orduya 13 yapıyorum.
13'lük ordu nerede lan?
Aga vardır bir yerde işte ya.
Nakli bir dost.
Ordumuz 13 değil mi?
Lan Angola sana ne yaptı?
Orada.
Orada.
13.
Tamam ben çıkarım alabilirim.
Aa Türkiye'de kaç ordu var?
Türkiye'deki? Türkiye'de ordu yok oğlum.
Nasıl? Türkiye'de kaç ordusu var?
Ne bileyim oğlum.
Türkiye'de bir tane ordusu var.
Ay şurayı boş bırakmışlar. Vallahi boş bırakmışlar.
Daha bir şey var mı?
Tamam.
Mesela kim?
Şu an savaştayız zaten. Savaştan sonra karar veririz.
Ülkemizde kaç kişi var Portekiz'de?
Ne alaka? Ordu olarak.
Ha?
Ordu olarak.
Ha?
3 burada, 13 de orada. Yok, 4 orada, 17. Herhalde.
Aga ben dedim.
Afrika'dakilere saymamıştım evladım. Kabile ordusunu saymamıştım tabii nereden gelirlerse.
Şimdi kimseye soracağım, diyeceğim ki Portekiz'deki kişi sayısı kaçtır?
Oyundakiyle farklı oğlum.
Ha?
Evet. Bir de bu eski zaman.
Ben yapıyorum.
Hearts of Iron 4.
O zaman şu an kaçıncı yıldayız?
1945.
Efe. Oğlum YouTube'a girdim, burada diyor ki.
Değil mi? Taşıyacak deniz diyor. Yani onun ağırlığını çıkarmışız.
Leon var. Aa, toprak alabiliyor ama. State. Ask for control.
Kahvecili evde yaşanacak senaryo.
Ne isteyeyim? Nereye isteyeyim? Filistin'i bana ver lan. Aa, Filistin aldık.
Ne?
Filistin aldık.
Yemek, Alman ülke.
Nasıl? 3 kölemiz oldu.
Oğlum bir dakika.
Filistin'i hemen salıyorum. Filistin'i özgür bırakıyorum.
Alman ülke.
Yok, Filistin'i serbest bırakamıyormuşum.
Ya.
Evet. Neyse, ama köle olarak sayalım yani. Ha?
Boş ver oğlum. Alman ülke dedim. Alman ülke Filistin.
Nasıl? 3.
Ne?
Köle ülke olan. Allah ülke diyelim, tamam. Artık 3 adet kölemiz var. İtalya bana başka yere de verir misin lan? Daha istesem vermiyor herhalde.
Oğlum İtalya'nın içine.
Daha nereye isteyeyim? Daha nereye isteyebilirim? Lübnan'ı isteyeyim. Lübnan'ı isteyeyim. Lübnan'ı verir misin abi bana? Abi Lübnan'ı ver lan! Ben işe toprak koyuyorum oğlum. Lübnan'ı da ver. Yaz 4. Lübnan.
Lan lütfen de mı aldın?
Abi oğlum. Abi
Ama yatıyorum ya ama.
Abi Almanya'dan da ben
Lübnan.
bir şey alamıyorum herhalde Almanya'dan. İtalya'dan başka bir yere alamıyorum zaten. Başka kim müttefik oğlum Almanya'yla? Afrika'da. Aa, iki Fransa'dan izleyeyim. Canım Fransa'm. He, Fransa da vermiyormuş. Neyse abi, artık 4 kölemiz var. Güzel yani. Güzel. 4 kölemiz var. Büyük başarı be. Wow. Ordu nerede lan? Sovyetlere karşı beni savaşa mı çağırıyorsun cidden? İtalyan'a falan bak.